Var ya ciddiyim. Hiç böyle müzik çalarken oynayamam ben bu oyunu. Cidden bak. Çok ciddiyim, ben bunu müzik çalarken oynayamam. Ben her zaman müziği kapatırım, öyle bir chase mace atarım böyle bir. Niye vusamıyorum la ben buna? Sonra öyle mi olmuş? Ben bu tiplere kıyamıyorum ya. Ya bana böyle oyuncular gelmesin abi. Vallahi bana böyle oyuncular gelmesin ya. Ulan sevi bekliyormuş meğerse. Şerefsizler. Şerefsiz kurnazlara bak. Bunlar ikisi takılmış. Ya o paleti yersin ya da ben seni yerim. Görüyor musun şerefsizleri? Abi kardeşi. Pardon. Abla kardeşi. Bunlar abla kardeş. Kardeş bunlar. Kardeş kardeş değil. Bunlar kardeş. Değil bunlar kardeş. Gelme lan Anadolu çocuğuna. Ha? Dingil. Zevkini oynuyorum. Ya o paleti yiyeceğim ya da sen yapışacaksın. Öperim. Yakalarsan. Ya giderek bana beleş oyun veren elleriniz dert görmesin. Hadi bakalım. Görev başlasın. Bak şimdi. Bir grab gelirse oyun biter. Dur buna vurma. Nerede lan o dingil? Ne yapıyorsun lan dümbük? Aldın mı? Alabildin mi? Kolay mı oğlum elinden öyle adam lokması almak? Bu Allah belanızı sizin gibi takımın emi. Geri zekalı ya. Vallahi billahi. Salak ya bunlar. Gel de al. Çocuğun elinden oyuncak mı alıyorsun oğlum sen? Dingil. Şurada. Kokusunu alabiliyorum. Bu taraftan gidiyor bir yerden. Buradan bir yerden gidiyor. Kokusu burada. Neredesin oğlum? Gel buraya. Yavru ceylan.
Ya o paleti yiyecek ya da yiyecek. Yoksa ben onu yerim. Böyle de oyunu aldırırım bunlara. Beğendiniz mi efendim perkleri? Gördüğünüz üzere beğendiniz mi perkleri? Kullanamadık bile. Nasip olmadı. Ya arkadaşım salarak oynadım. Oyuna da kaybetmeyeyim ya. Neredesin lan dingil? Çık lan ortaya. Aha dur çaktırma. İn lan aşağı. Bak bak ben seni duymuyorum değil mi? Ben malım yani ben. Ayak sesi kasamıyorum ben hani. Ben salağım çünkü ben ayak sesi kasamıyorum evet. Vallahi salak bunlar ya. Bence bota düş. Veba main arkadaşımıza oyun gösterdik. GG. Takım arkadaşını kaldıracağım mı şimdi? Kaldır hadi. Sonra. Bu kadar mı? Yok mu başka? Ben olsam pes ederim. Bence de kancaya asmalıyım. Haklısın. GG. Al. Çok istedin. Otur bakayım. Diğer takım arkadaşların da oturmayı severdi. <laughs> Oradan bana geyik yapma. Ağzının üstüne tükürürüm bak böyle. Bak. Bu Allah belanı vermeye dur. Sana bu Allah belanı vermeye. GG. Easy peasy. Bu oyunda o zaman Jeff Hardy için gelsin. Al bakayım al şu kokuyu bir içine çek. Al. Bütün var içinde al. Çek içine o kokuyu. Kokuyu al o içine. Çek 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 çek. Çek oğlum yarasın. Kafa yapar evet bunları. Evet iç. İç. Çek bu kokuyu. Vallahi bak çek. Oğlum sigara lan işte al iç. Dumanı çek içine. Aferin oğlum. Ne? Şey yapıyorum buna ben. Neydi bu? Büyü yapayım büyü. Ne büyüsü lan bu? He. Ne? Ya siktir et ya aman. Buna moru çekeceğim. Ağzının üstüne tüküreceğim. Dur dur ağzının üstüne tüküreyim bunu. Bota düştü adam. Adam moru yememek için bota düştü. Ben moruyu görmek istemiyorum dedi. Şuradan tıkladı gitti ya.
Adam bot oldu. Hayır diyor. Yalvarıyorum beni bırak. Sen profesyonelsin. Ben oyunu bırakmak istemiyorum diyor. Ben profesyonel değilim. Sadece salarak oynadım. Saldım evet, oyuncuları saldım. Neyse tükürelim şunun ağzına gitsin ondan sonra. Yat aşağı.
Adanika dingia asapome.
Ananı bacını ebeni dedeni halanı teyzeni. Gel buraya yavru ceylan. Dedi. Oh. Allah belanı. <laughs> Şamarı da vuruyor. Siktir git lan diye vuruyor böyle.